Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, ben Ali Osman Hoca İstanbul'dan Türkiye'ye ve dünyaya selam. Bu burası İstanbul kabir kabiri. Sevgili kardeşlerim, İstanbul'dan size selam. Ölümü Allahu Teala ibret için yaratmış. Biz de e, kabirleri ziyaret etmek, ölümü hatırlamak ve insanlara tövbe istiğfar etmesi, şu mübarek Berat Kandili hürmetine şu mezarlığı ziyaret edelim dedik. Burada Türkiye'nin her tarafından insan yatıyor. Ve burası İstanbul mezarlığı. Sevgili kardeşlerim, kimisi saatinin dakikasını doldurmuş, burada gelmiş yatıyor. İşte biz de ömrümüzü dolduracağız, saatimizi dolduracağız. Burada biz de yatacağız. Sevgili kardeşlerim, burası ibret almak için Allahu Teala biz ölümü ibret için, nasihat için en büyük nasihat işte bu kabristanda. Biz kabristanlar cennet bahçelerinden bir bahçe, cehennem çukurlarından bir çukur. İşte biz de kimseleri kalmamış. Yok mu bir Fatiha diyenlerin, onların ruhlarına ve bütün buradaki yatanlara, dünyanın her tarafında yatanlara bir Fatiha, üç İhlas okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâlin. Amin.
Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahman. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bütün hastalıkların şifası için, bütün işini kaybedenlerin işini tekrar iş başına geçmesi için, çalışamayanlar tekrar çalışması için, bu koronavirüs nedeniyle işini kaybedenlerin tekrar işini başına dönmesi için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin. Ve maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.